Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir süt reçeli yapacağız. Tarifi açıklamalarda olacak. Sırasıyla süt, krema, şeker, vanilya, karbonat. Bu karbonatı en son atacağız arkadaşlar. Hep birlikte yapımına başlıyoruz. Kremamızı döküyoruz. Süt reçelini özelliği. Şekerimizi ilave ediyoruz. Vanilyayı ilave ediyoruz. Kısık kısık ateşte hafif kaynayana kadar bırakıyoruz. Hepsini ilave ettik. Karıştırıyoruz önce. Sonra altını kısıyoruz ve takip ediyoruz. Yani e, sürekli başında beklemiyoruz. Ara ara böyle karıştıracağız. Evet arkadaşlar, ocağımızı kapattık. Sütün kaynama oranı bu şekilde. Şimdi şeyi ilave edeceğiz. Karbonatı ilave edeceğiz. Karbonatı sade ilave etmeyeceğiz. Karbonatımızı dediğim gibi sade ilave etmiyoruz. Sütle sulandırıyoruz. Ki <clears throat> karbonatı döktüğün zaman birden fokurdamasın. Karbonatı dökerken yavaş yavaş dökeceğiz. Bakın şimdi göreceksiniz. Birden kabaracak. Bakın arkadaşlar. Şu an köpüklendi, kabar. Şu an altı kapalı. Ocağın altı kapalı. Tenceremiz ateşte değil. Köpürdü. Köpürmesinin sebebi de karbonat bunu köpürtüyor. Bu şekilde. Sonra yine ocağımızı açıyoruz. Kısık ateşte. Bu sefer E, kaynayana kadar, rengini alana kadar karıştırıyoruz. Buraya çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü altını hemen tutar. Çünkü şu anda karamelize oluyor. Karbonat ona karamelize olması için yardımcı oluyor yani. Onu anlatıyor. Köpürdü. Ocağın altı yanıyor, köpürdü. Hemen kapattım. Bu köpüklenmeyi, yani taşmaması lazım. Hemen ocağın altını kapatacaksınız. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi rengini almaya başladı. Karamelize oluyor. Kahverengi rengini almaya başladı. Koyulaşacak bu daha sonra. Bunu kısık ateşte tekrar böyle yine e, sürekli karıştırarak ki dibi tutmasın. Dibi tutarsa e, yanar. E, hoş bir reçel olmaz yani. Arkadaşlar bu köpüklük gidecek. Berrak olacak yani. Şu, şu berraklığı yakalayacağız. Rengi bu şekilde. Belki ışıktan fark edilmiyor ama. Evet, süt reçelimiz hazır. Kavanozlara dolduruyoruz. Soğuyunca afiyet olsun arkadaşlar. Süt reçelimiz hazır. Kıvamı bu şekilde, rengi de. Şimdi sizler için tadına bakacağım. Çok güzel. Mükemmel.